Şimdi parabolün x eksenine teğet olduğu söylenmiş. Eğer parabol x eksenine teğetse deltası yani diskriminantı 0 olmalı. Diskriminantı 0 olunca katlı kök çıkar. Yani bir tane kök çıkar. Bu da x eksenine teğet olması demektir. Yapısı da şöyle olur. Koordinat sistemi bu şekilde ise şöyle çıkacaktır. Yani x eksenini sadece bir noktada kesiyor demektir. Bu da teğet olması demektir. Şimdi diskriminantı bulalım. Diskriminant yani b kare eksi 4ac eşittir 0 olacak. B yerine m var. M kare eksi 4, a yerinde 1 var x karenin katsayısı. C yerinde 2 var. Çarpı 2 eşittir 0. M kare eksi 8 eşittir 0. Eksi 8'i atıyorum karşıya. M kare eşittir 8. Şimdi kök almalıyız. Kök alıyorum her iki taraftan. Tabi burada şöyle bir durum söz konusu. İnce bir nokta var burada. Bir şeyin karesinin karekökünü alırsak mutlak değer çıkar ortaya. Bu ikisi gidince mutlak değer m oluşacak. Mutlak m. Diğer taraf da karekök 8. Karekök 8'i düzenleyelim. Karekök 8'in içerisinde 3 tane 2 var. 2 tanesini çizersek dışarıya bir tane olarak 2 çıkarırız. Yani mutlak m eşittir 2 karekök 2. Eğer mutlak değerli bir ifadenin sonucu bir sayıya eşitse içerisi ya kendisine eşit olur onun. Yani içerisi ya 2 kök 2 olur ya da eksilisine eşit olur. Buradan m'nin 2 kök 2 ya da m'nin eksi 2 kök 2 olacağını söyleyebiliriz. Kümesini istemiş. Değerler kümesi derken kümeyi kastediyor. Yazarsak kümeyi, küçük olanı önce yazıyoruz. Eksi 2 kök 2, büyük olanı sonra virgül 2 kök 2. Bahsettiği küme bu olur.
Hocam toplamını istediğiniz sıfır mı?
Toplamını isteseydi 0 olurdu. Çarpımını da isteyebilirdi.
Hocam yani parabol bunlardan sıfır olursa yani hep yanlış görüyorsunuz.
Toplarsak 0 gelir bunları.